Kızlar, yeni sipariş ettiğim musluğum geldi. Ben bir pembe hastası olarak musluğumu da pembe sipariş ettim. Ürünümü renkli musluk sayfasından aldım. Ürün faturalı, kargosu da çok hızlı. Bir gün içinde elime teslim edildi arkadaşlar. Bakın böyle bir de açıp göstereyim size. Burada böyle bir düğmesi var. Bastığınız zaman çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Böyle sağa sola, yukarı aşağıya da çevirebiliyorsunuz. Özellikle mutfak tezgahını falan yıkarken çok işinize yarayacak bir ürün. Ben gerçekten çok memnun kaldım ürünümden. Ee, sayfada da istediğiniz renk musluk var kızlar. Mutfağınıza uyan veya benim gibi sevdiğiniz bir renk varsa onu da sipariş verebilirsiniz.